Uzaktan Öğren TV İlkokul Eğitim kanalına hoş geldiniz. Sevgili ikinci sınıflar, bu dersimizde sizlerle birlikte bölme işlemini öğreneceğiz. Bölme işlemiyle tanışma dersimiz olacak sizler için. Bölme işlemini detaylı bir şekilde anlatacağım. Örnekler, alıştırmalar ve problemler üzerinde detaylı bir şekilde öğrenmiş olacağız. Öncelikle bölme işlemi nedir şeklinde akıllarımızdaki soru işaretini yanıtlamaya çalışalım. Verilen varlıkları eşit olarak paylaştırma, gruplandırma işlemine bölme adı verilir. Hemen altta bakın iki arkadaş görüyoruz ekranımızda ve bizim elimizde 6 tane tenis topumuz var. Ben bu tenis toplarını bu iki arkadaşa paylaştırmak istiyorum. Nasıl paylaştırmak istiyorum? Eşit olarak paylaştırmak istiyorum. O zaman şöyle yapacağım. Birer birer dağıtacağım. Bir sana dedim, bir sana, bir sana, bir sana, bir sana, bir de sana. Bakın 6 topumu iki arkadaşa eşit olarak paylaştırdım. Her birinin elinde şu an üçer top var. Peki paylaştırma dedik, gruplandırma dedik. Yine eşit olarak gruplandırma var bölme işleminin içerisinde bakın çocuklar. Aşağıda verilen çiçekleri üçerli gruplara ayıralım. Bakalım kaç çiçeğimiz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 çiçeğim var. Üçerli gruplara ayırmamızı istedi. İlk üçü, ikinci üçlü grup, üçüncü üçlü grup ve dördüncü üçlü grup. Bakın 12 tane çiçeği ben üçerli gruplara ayırırsam 4 tane grubum oldu. Bu kez ise iki tavşanımız var. Havuçları tavşanlara eşit olacak şekilde paylaştıralım. Bakalım kaç havucum varmış elimde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ben bu 8 havucu iki tavşana eşit olacak şekilde paylaştıracağım. Yine birer birer dağıtıyorum. Bir sana, bir sana. Benim elimdeki havuçlar ne kadar azaldı? 2 azaldı bakın. 8 eksi 2, 6 havucum kaldı. Devam edeceğim paylaştırmaya. Bir sana, bir de sana dedim. 2 daha azaldı havuçlarım. 6 eksi 2, 4 havucum kaldı.
Bir sana bir sana diyorum. 2 daha azaldı. 4 eksi 2 eşittir 2 havucum kaldı. Bu iki havucu da birer tane dağıtırsam 2 eksi 2 0 tane havucum kaldı. Bakın tavşanlarımıza da 4'er tane havuç vermiş olduk. 8 havucu 4 4 4 paylaştırdık. Şimdi bakın biz paylaştırma ve gruplama işlemlerini yaptık görseller üzerinde. Şimdi öncelikle bölme işleminin sembollerini öğrenelim. Daha sonra bölme işleminin nasıl yapacağını birlikte göreceğiz. Şimdi bölme işlemi sembolleri içerisinde bizim en çok kullanacağımız birinci sembolümüz olacak. Ama diğer sembolleri de kullanacağız tabii ki. Onları da işlemleri yan yana yazarken kullanacağız. İki nokta üst üste arada bir çizgimiz var ve iki nokta üst üste yine bölme işleminin sembolleridir diyoruz. Şimdi akıllarda bir soru. Bölme işlemi nasıl yapılır? Bölme işlemini nasıl yapacağız? Gelin birlikte görelim. Bakın dersimizin başından beri yaptığımız paylaştırma ve gruplama işlemlerinin şu şekilde görsellerini görebiliyoruz ekranımızda. İlkinden başlayalım. Ben bu paylaştırma işlemini bölme işlemi olarak nasıl ifade edebilirim? 6 topum vardı hatırlarsak. İki arkadaşa üçer üçer paylaştırmıştık. O zaman öncelikle bir bölme işlemi olarak ifade ederken 6 topum olduğunu bir yazıyorum. Daha sonra bölme işleminin sembolünü yaptım. Kaç arkadaşa paylaştıracağım? 2 arkadaş. 6 bölü 2 dedim. Şimdi 6'nın içinde 2'yi arayacağım. İkişer ikişer 6'ya kadar sayacağım. 2, 4, 6. 3 parmağımı açtım. 3 kere 2 6'dır diyorum. Daha sonra çıkarma işlemimi yapıyorum. 6'dan 6 çıkarsa 0 kalır. Bakın bölme işlemimde 6'yı 2'ye böldüm. 6 topu 2 arkadaşa paylaştırdım. Bölümüm 3 oldu. Yani iki arkadaşa da 3'er top düşmüştü değil mi hatırlarsak? O zaman işlemi olarak da bu şekilde ifade edebileceğimizi görmüş olduk. Şimdi ikinci görselimize bakalım. İkinci örneğimizde ne yapmıştık? Hatırlarsanız 12 çiçeği üçer üçer gruplandırmıştık. 4 gruba ulaşmıştık. Şimdi ben bunu yine bölme işlemi olarak ifade etmek istiyorum. 12 çiçeğim var. 12 yazdım. Bölme işlemimin sembolünü çizdim. Kaçarlı gruplara ayırdım? Üçerli gruplara. O zaman 12 bölü 3 diyorum. 12'nin içinde 3'ü arayacağım. Üçer üçer sayalım. 3, 6, 9, 12. 4 defa saydım. 4 kere 3 12 etti. 12'den 12'yi çıkarırsam 2'den 2 çıktı 0, 1'den 1 çıktı 0. Bakın 12 çiçeği ben üçerli gruplandırırsam 4 gruba ulaşırmışım. Öyle değil miydi? 4 gruba ulaşmıştık.
Ve gelelim bir sonraki örneğimize. Ne yapmıştık? 8 tane havucu 2 tavşana dörder dörder paylaştırmıştık ve eşit olarak paylaştırmıştık. Şimdi yine aynı işleme bakın. Biz nasıl yapmıştık hatırlarsanız örneğimizde 8'den 2 azalta azalta 8'den 2 çıkmıştı, 6 kalmıştı elimizde, 6'dan 2 çıkmıştı 4, 4'ten 2 çıkmıştı 2, 2'den 2 çıkmıştı 0. Yani 4 farklı işlem yapmıştık. Şimdi bunu bölme işlemi olarak ifade ederken 8 havucu 2 tavşana ben paylaştırmak istiyorum. 8 bölü 2 dedim. 8'in içinde kaç tane 2 vardır? 2, 4, 6, 8. 4 tane 2 varmış. 4 kere 2 8 oldu. 8'den 8 çıkarsa 0 kalır. Bakın zaten biz de ne yapmıştık? Her tavşanımıza 4 havuç vermiştik 2 tavşanımıza ve elimizde hiç havuç kalmamıştı. 0 havuç kaldı. Bu şekilde çocuklar paylaştırma, eşit olarak paylaştırma daha doğrusu ve eşit olarak gruplandırma işlemlerimizi yaparken biz bölme işlemini kullanacağız. Ve aynı zamanda bakın son örnekte az önce de vurguladım. Aslında paylaştırma yaparken biz çıkarma işlemi yaparak da sonuca ulaşabiliyoruz değil mi? Kaçar kaçar paylaştırdığımızı az önce tavşanlara havuçları verirken görmüştük. 8'den 2 azalta azalta 0'a kadar devam etmiştik. Ve o yüzden biz diyoruz ki bölme işlemi çıkarma işleminin pratik yoldan yapılış şeklidir. Nasıl ki çarpma işlemi toplamanın pratik olarak yapılış şekliydi. Bölme işlemi de aynı şekilde çıkarma işleminin pratik olarak yapılış şeklidir. Şimdi bölme işleminin terimleri var bir de değil mi? Diğer işlemlerde olduğu gibi bölme işleminin de terimleri var. Şimdi öncelikle biz paylaştırmak istediğimiz topları yazarken o toplar aslında bölünen oluyor bölme işleminde. Daha sonra bölme işleminin sembolünü çiziyorduk. Kaç kişiye paylaştırıyorsak onu yazıyorduk. Orası da bölen olacak. Daha sonra bölünenin içinde bölen sayı kaç tane var onu arıyorduk. Yani aslında bu arkadaşlara kaçar tane düşüyor toplar. Kaçar tane çiçek düşüyor. Kaçar tane havuç düşüyor. Bunu bulduğumuzda o da ne oluyordu? Bölüm oluyordu. Daha sonra çarpmamızı yapıp çıkarma işlemini yapıyorduk. Çıkarma işleminin sonucunda yazdığımız sayı çıkarma işleminden de hatırlarsak neydi? Çıkarma işlemindeki terimlerden kalandı. Bölme işlemimizin terimleri de bunlar. Bölünen, bölen, bölüm ve kalan.
Şimdi işlemler üzerinde görelim. Bölme işlemlerimizi birlikte yapalım. 15 bölü 5. 15'in içinde kaç tane 5 var? Beşer beşer ritmik sayalım. 5, 10, 15. 3 kez saydım. O zaman 3 yazdım. 3 kere 5, 15. 15'ten 15'i çıkarırsam 0 kalacaktır. Peki bu işlemde bölme işleminin terimlerini ben şu şekilde hemen yandaki tabloya yerleştirecek olsam nasıl yaparım? Bölünen sayım hangisidir? 15. Bölen sayım 5. Bölüm 3 olmuştu. Kalan da 0'dı. Gelelim ikinci işlemimize. 20 bölü 4. 20'nin içinde kaç tane 4 var bakalım. Dörder dörder sayıyorum. 4, 8, 12, 16, 20. 5 tane varmış. 5 kere 4 20 dedim. 20'den 20 çıkarsa 0 kalır. Gelelim terimlerinizi yerleştirmeye tablomuzda. Bölünen sayı 20 idi. Bölen sayımız 4. Bölüm 5 oldu. Kalan ise 0 olmuştu. Devam edelim. Bu kez ise etkinliğimizde bizden bölme işlemlerini tamamlayıp bir de okunuşlarını yazmamızı istiyor. Kolay olacak bizim için. Bakın 12 bölü 3 eşittir kaç edecek bakalım. Bu kez yan yana yazdık işlemlerimizi. Bölme işlemi terimlerimizi yine ortada görüyoruz. 12'nin içinde bakın bölünen sayımız 12, bölen 3. 12'nin içinde 3 arıyorum. Üçer üçer sayalım 12'ye kadar. 3, 6, 9, 12. 12'ye ulaştım, durdum. 4 kez saymış oldum. O zaman 12'nin içinde 4 eşittir. Özür diliyorum. 12'nin içinde 3 eşittir. 4 defa varmış. Peki ben bu işlemin okunuşunu nasıl yazacağım? Şu şekilde olacak. 12 bölü 3 eşittir 4. İkinci işlemimizde 16 bölü 4. Dörder dörder 16'ya kadar sayalım bakalım. 16'da 4 kaç defa varmış? 4, 8, 12, 16. 4 defa saydım. Zaten 4 kere 4 kaçtı? 16 idi değil mi? Eşittir 4 oldu o zaman. Nasıl yazacağım? 16 bölü 4 eşittir 4. 35 bölü 5 işlemimize bakalım. 35'in içinde 5'i arıyorum. Kaç defa var? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. Beşer beşer saydım. 7. saymada 35'e ulaştım. O zaman eşittir 7 diyorum. 35 bölü 5 eşittir 7.
18 bölü 3 işlemimize bakalım. 18'in içinde kaç tane 3 varmış? 3, 6, 9, 12, 15, 18. 6 parmak açtım. 6. saymada 18'e ulaştım o zaman. 6 kere 3 de zaten kaçtı? 18'di. Okunuşunu da yazıyorum. 18 bölü 3 eşittir 6. Son işlemimizde bakın. Dikkat ederseniz bölme işlemimizin bir diğer sembolünü kullandık. Bunu biz çok fazla kullanmayacağız ama bileceğiz. 18 bölü 2. Şimdi 18'in içinde 2'yi arayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. 9. saymada ulaştım. Zaten 2 kere 9 da 18'di. Okunuşunu da yazdım. 18 bölü 2 eşittir 9. Devam edelim. Bakın verilen bölme işlemlerine dikkat edelim çocuklar. İlk işlemimde 15 bölü 1. 15 tane şekeri ben bir kişiye, bir arkadaşa paylaştırıyorum. O zaman 15 şekeri ben eşit olarak paylaştıracaksam ne yaparım? Elimdeki bütün şekerleri ona veririm. 15 tane vermiş olurum. O zaman ne yazacağım bölüm kısmına? 15 yazacağım. 15 kere 1 eşittir 15 eder. 15'ten 15 çıkarsa da 0 kalır. İkinci işlemimize bakalım. 38 bölü 1. 38 tane ben bilyeyi bir kişiye paylaştırıyorum. Zaten bir kişi varsa ben ne yaparım? Yine az önceki gibi 38'ini de veririm. Eşit olarak vermiş olurum, paylaşmış oluruz. Aslında tek kişiye veriyorum. O zaman 38 yazıyorum bölüm kısmına. 38 kere 1 38 eder. 38'den 38'i çıkarırsam 0 kalacak. Bakın o zaman bu iki işlemde neyi gördük biz? Herhangi bir sayıyı biz 1'e bölersek yine sayının kendisine ulaşırız. Yani bölünen 15'ti. 15'i ben 1'e böldüm. Bölüm kısmında yine 15'in kendisine ulaştım. Bütün sayılar için bu şekilde olacak. Bu şekilde kural olarak bilirsek bölme işlemlerimize sonuçlara daha pratik ulaşacağız. Şimdi ikinci işlemlere bakalım. 8 bölü 8. Bakın 8'i 8'e bölüyorum. Yani 8 tane topu 8 tane arkadaşa eşit olarak paylaştırmaya çalışıyorum. Ne yaparım? Her birine birer tane verirsem 8 tane topu paylaştırmış olurum. O zaman 8'in içinde 8 kaç defa vardır zaten? Bir defa var. 1 kere 8 8. 8'den 8 çıktı. 0 kaldı. İkinci işlemde yine 10 tane çiçeği 10 arkadaşa paylaştırıyorum. 10'un içinde 10 kaç defa var? Bir tane var. 1 kere 10 10'dur. Çıkarırsam da 0 kalır. Yani Ben bir sayıyı yine sayının kendisine bölüyorsam, bölünen ile bölen aynı sayılarsa bölüm her zaman 1 olur. Kalan da zaten 0 olacaktır doğal olarak. Bunu da yine kural olarak bilirsek işimize yarar. Devam edelim. Bölme işlemi problemlerimize bakalım. Şimdi problemlerde, sorularda bölme işlemini biz nasıl kullanacağız? Bölme yapacağımızı nasıl anlayacağız? Yine bakın en başta da anlattığımız gibi bölme işleminin mantığında bahsettik. Ne dedik? Eşit olarak paylaştırma, gruplandırma işlemleri varsa, o sorunda da bunlar varsa biz bölme işlemi yapacağımıza karar vereceğiz. Şimdi ilk sorumuza bakarsak, Zeki'nin tavşanı Zeytin her gün 3 havuç yiyor. Zeytin 21 havucu kaç günde bitirir? Şimdi Zeytin, bakın görüyoruz ekranda da her gün 3 havuç yiyormuş. 21 havucu kaç günde bitirir diye soruyor bize. O zaman biz hatırlarsak problemleri cevaplarken şekil çizme bizim ne yapıyordu? Cevaba gitmemize bize çok yardımcı oluyordu. O zaman 21 tane bir havuç çizelim buraya. Üçer üçer çiziyorum, dikkat edin. Neden? Çünkü her gün 3 tane yiyor ya. O yüzden üçer üçer çizdim. Şimdi 21 havuca ulaştım. Her gün 3 havuç yiyorsa şu şekilde yapalım. Üçer üçer gruplandıralım. Bakalım kaç grubumuz olmuş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 grubum olmuş. O zaman bu 21 havucu da kaç günde bitirir diyorum. 1 gün, 2 gün. Yine sayarsam 7 günde bitirir. Şekil çizerek bakın cevaba ulaştım. Zeytin 21 havucu 7 günde bitirirmiş. Ne yaptık? Gruplandırma yaptık. Şunu da yapabiliriz. İşlem olarak nasıl ifade edeceğiz dersek bölme işlemi olarak 21 bölü kaç yazacağım? 3 yazacağım. Çünkü 21 havuç var ve her gün 3 tane yiyor. Bakalım kaç günde biter? 21'in içinde 3'ü arıyorum. 3'e 3'er sayalım. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21. 7. saymada 21'e ulaştım. 3 kere 7'de zaten 21 eder, çarpım tablosundan biliyoruz. 21'den 21 çıkarsa 0 kalır. Zeytin 21 havucu 7 günde bitirirmiş. Sıradaki problemimize bakalım. 24 tane şekeri Hasan, Can, Eda ve Sinan eşit olarak paylaşmaktadır. Her birine kaç şeker düşer? Bakın 4 arkadaş var değil mi? Hasan, Can, Eda ve Sinan. 24 de şeker var. Biz bunları eşit olarak paylaştıracağız. Paylaşma varsa bölme vardır.
24 bölü 4 diyelim. 4'er 4'er 24'e kadar sayarsam 4, 8, 12, 16, 20, 24. 6. sayma 6 kere 4 24'tü zaten. 24'ten 24 çıkarsa 0 kalır. Her bir arkadaşa da 6 şeker düşermiş. 4 arkadaş vardı. 6'şer tane dağıtırsam benim elimde hiç şeker kalmıyor. Bir sonraki örneğimizde de dikkat etmemizi istiyorum. Bakın 7 sayısının 2 katının yarısı kaçtır? Altı çizili olan kelimelere dikkat ettik mi? Katı diyorsa zaten çarpma işlemi olduğunu öğrenmiştik. Eğer soruların içinde 2 katı, 3 katı, 4 katı diyorsa çarpma işlemi yapacağımızı biliyoruz. Şimdi bir de yarısı dedi. 2 katını bulacağım, bir de onun yarısını bulacağım. Yarısı diyorsa da bakın ne vardı? Bir bütünün içinde 2 tane yarım vardı. Yarısı diyorsa bölme işlemi yapacağız. Kaça böleceğiz? Bir bütünün içinde 2 yarım varsa 2'ye böleceğim. Yani öncelikle 7 sayısının 2 katını bir bulalım. Çarpma işlemi yapacaktık. 2 kere 7 kaçtı? 14. Şimdi 7'nin 2 katına ulaştım. Bir de bunun yarısını istedi benden. 14'ü o zaman 2'ye bölüyorum. Çünkü bir bütünün içinde 2 yarım vardır. Bir elmayı ben yarısına ulaşmak için kaç parçaya bölüyordum? Ortadan 2'ye bölüyordum. 14 bölü 2. Bu kez de 14'ün içinde 2'yi arıyorum. Kaç defa vardı? Az önceki işlemden hatırlarsak 2 ile 7'yi çarpmıştık. 14 ediyordu. Demek ki 14'ün içinde 7, 2, 7 defa varmış. 7 kere 2, 14. Çıkardım. 0 kaldı. Yine sayının kendisine ulaştık. Şimdi bütün sorularda böyle olmaz. Çünkü biz 2 katını demiştik. Mesela soruda 7 sayısının 4 katının yarısı deseydi 4 ile çarpıp 2'ye bölecektim. Yani burada önemli olan katının ifadesi varsa çarpma yapacağımı bileceğim. Yarısı ifadesi varsa da bölme işlemi yapacağımı bileceğim. Şimdi sıra geldi ödev sorumuza. Koray ile Selim 18 cevizi aralarında eşit olarak paylaşıyor. Her birine kaç ceviz düşer? Ödev sorumuzun cevabını yorum kısmında bekliyorum. Ben de size doğru olan cevaplara, yanlış olanlara dönüş yapacağım. Bakalım önce kim doğru cevabı verecek? Evet, bugün sizlerle birlikte bölme işlemini detaylı bir şekilde öğrendik. Detaylı bir şekilde anlattım. Örneklerimiz üzerinde gördük. Sizler de mutlaka dersten sonra alıştırmalar, sorular çözmeyi unutmayın. Eğer dersimizi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza da tavsiye edebilirsiniz onların da yararlanması için. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.